Ama altımdaki esiyor mu saygıdeğer amirim?
Tamam oğlum, biz de Raptor'la uçtuk.
Ama o Raptor.
Yani.
Ben oraya çıkana kadar ölü kaç kere Saygıdeğer amirim.
İnden aşağı üstüne. Beste. Beste. Bak bakayım bazı çok kötü düştü, çok kötü ayağa kaydı bazı.
Kötü düştü.
Bak. Bak. Beste.
Benim ses vermiyor.
Valla.
Ya tarzla beraber
Ha.
Herhalde bir ciddi kalmayan saçlar olmuş.
Ya doğum saçları böyle çok güzel, tamam mı?
Hayır yani kötü demedim zaten de o ciddi ciddiyete uymamış anlamında.
Ha, güzel yani.
Ha, dinliyorum.
Şey yapalım istiyorsan. Sen ne yapacaksın şimdi? Şehre gideceksin değil mi?
Evet.
Siz dönüp
Ters bir hareket yapayım deme sakın.
Görüşüm var.
Sakın.
Mazlum kaybedecekler, alsaydın keşke.
Amirim öyle sıkılır mı adam amına koyayım? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Adam yok.
Oğlum.
Öyle moralim bozuldu. Ben de artık hiç kimsenin hayatına karışmıyorum.
Gönderme şansı var mı hastaneye?
Tekrar eder misin Hüseyin?
Vakası var hastanede.
İntikal ediyoruz.
Hastanede bir sıkıntı varmış sanırım. Anlamadım ama.
Bizim hastanede mi?
Evet. Ne dedi anlamadım.
Sorayım bizim telsizden.
Vallahi çok değişti. Onunu sik...
135 56 08 bence şey olabilir.
Yıllar yıllar önce.
Ya o kadarını biz de biliyoruz da yani. Arabanın aksamındaki şeyi ben de biliyorum.
Konuşma.
O siktir. Nasıl yani?
Lan bir dur be. Telefon lazım bir de.
Onunu sikeyim. Topal bırakır.
Topal bırakır. Zır zır. Oraya ben bir daha giremem ki. Gördün mü?
Var.
<laughs>
Abi indir onu, yabancı değiliz, kurban olayım ya. Şöyle oldu.
Oğlum öyle yoklarsan.
Şöyle oldu bak, çok farklı bir şey oldu.
<laughs>
Hani biz arabayı şuraya sıfır çekmiştik de. Ondan kaynaklı oldu yani o iş. Sonra ben zaten direkt seni aradım.
Nasıl geldik SWAT?
Bir daha yoklama ama söyleyeyim bak.
İkidir.
Yapmıştık hastane karşısında.
O nasıl bir ortam oluyor?
Rast böyle halka açık.
Halka açık, evet.
Evet, halka açık. Ve benim sicilim kirlendi mi? Onun yüzünden. Onu öğrenmek istiyordum acaba. Mümkün mü?
Siz zorla mı seviştirildiniz?
Yok. Kendi rızamla. Public.
Kendi rızanızla ulu orta seviştiniz.
evet,
Karşınızdaki arkadaşın peki rızası var mıydı?
Evet, onun da vardı. Çatır çutur sevdi yani.
Tamam, toplum huzurunu bozma o zaman.
Tamam işte kaydıma geçti mi sicilime diyorum memur bey.
Tabletten bir kontrol etsene
Onu arkadaşa sorun arkadaşlar. Ben mi
Al bir kimlik, al bir kimlik.
Ya
ben niye alıyorum?
Bak bakalım sicili sikilmiş mi?
Bozma 500 nasıl?
Ay vereyim buyurun.
Verin bana bir kimlik.
Yok almış da amına koyayım.
Ay bu kamu alanı da ne kadar pis ya, böyle iyi temizlemiyorlar mı buraları ya?
Evet.
Ben bakamıyorum.
Mı? Baktınız beyefendiciğim.
Şimdi
siz de bakmayın abi.
Dedim ki şey dedim. Ne dedim? Ehli beyt dedim, tamam mı? Adam yakaladım. Beyt mi ne yedim işte ona ehli beyt falan dedim böyle. Biri demiş ki kardeşim sen ehli beytin ne olduğunu biliyor musun? Ananı sikeyim, oyundan konuşuyorum. Şey yapma sen, şey yapma. Şey yapma, devam et.
İhbar'a intikal ediyor. 600 metre.
Devam Şey Google'da bir baktın mı ehli beyt ne demek?
Yani. Ne demekmiş?
Bir bak bakayım bir Google'a ehli beytin tanımına bak.
Ben biliyorum, ben Müslümanım.
Öyle sizin tarafta şeymiş. Önemli bir anlam varmış da ben de şey olarak düşündüm, hani bu İngilizce'deki beyt var ya.
Şeyimiz yok, cover'ımız yok.
O zaman gerek yok.
Aa, Şükrü, Kamil şu anda düşmedi değil mi?
Olumsuz. Olumsuz. Burada olması lazım.
Bölgede 6 adet ateşli silahınız mevcut. Hattında eğer iki kişilerse.
Olumsuz, tek kişiyim.
Bir düştü.
Amirim çok kötü durumdalar. Çatılarda sıkıştı.
Tamam, toplam düşen 2, kaldı 4 kişi.
O Çatıların arkasında birim var mı? Çatıların arkasında birim var mı?
Hangisinden bahsediyorsun?
Var, çatıların arkasında biz varız.
Tamam, Tamamdır amirim.
yedimiz.
Tamam. Eğer size batarlarsa ben araçla geleceğim, bilginiz olsun.
Bir tane daha düştü.
Bir daha düştü. Kaldı 3.
Tamamdır. Pozisyonunuzu koruyun arkadaşlar. Pozisyonunuzu koruyun şu anda. Çevreledik bölgeyi zaten.
Bir arabayı satın bir de. <laughs> Bu arada ben kesinlikle Manzaranın tadını çıkarın o zaman Aslan Bey.
Öyle mi diyorsun? Bazen manzarayı anlamlı kılan yanınızdakilerdir.
<laughs> Oha! Oha! Hızınız 180. Ya tabii farklılık gösterebiliyor manzaranın.
Doktor, memur bey biraz açılabilir miyiz? Hastayı alalım.
Harbi şu izleyiciyi bir salın be. İzleyen 10 kişi gözünüz var lan.
Adli vaka, tamam.
Doğru mu? <laughs> En başında yapmasalardı.
Hayır.
O yüzden bundan sonra katı arkamızda bir AT var, dikkatli ol.
Ne kadar
Soyulma oranları, polise saldırı oranları çok arttı bu aralar, haberin olsun. Çok fazla araç dışı falan vesaire.
Ben o yüzden korktum
dikkatli ol yani.
Böyle yıldız yıldız.
Bu ne kaplan taklidi mi?
Heh oldu. Bu yamuk çarpı oldu lan bu.
Sel oraya Mesut. Çabuk.
Ha şimdi yıldız oldu.
Ayalaya, ayalaya, ayalaya.
Trafik kuralı hali.
Nasıl
Allah anasını şey yaptın ortalığın. Tamam kalk kalk. Bitirdi bitirdi.
Bozdu.
Adam günde iki defa yerliler tarafından vurulunca tabii böyle olur.
Duygu bu saçlar yanmıyor mu?
Bak sana bir şey göstereceğim.
Yok yanmıyor yanmıyor.
Şey yok. Ya polis beyler getirdi ama ben kırmızı otoparktayım diye herhangi bir şekilde Müfit abiye söylemedim.
Nasıl yani? Evet.
Orada karşılaştık biz Müfit abiyle. Herhangi bir şekilde gel buraya bırak veya bir şey tarzı dönmedi. Polislere de öyle bir şey dediğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Müfit abiye ben kırmızı otoparktayım demedim. Orada karşılaştık, selam verdik, sonra ayrıldık. Bak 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 bizi vurmaya çalışıyor.
Zaten kırmızı otoparka gel denmedi ki. Yani.
Hayır siz şey dediniz.
Evet.